Özgürlüğün de, eşitliğin de, adaletin de dayanacağı ulusal egemenliktir.
Aydınlık yeryüzü. Bugün bir başka aydınlık yeryüzü. Bir başka ağaçların, evlerin yüzü. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel. Elimizden tutan her el daha sağlam. Daha mavi gökyüzü, bayraklar daha yakın. Bakın geçiyor yarının büyükleri, şarkılar tutuyor gökleri.
Gökyüzü gibi bir şey bu çocukluk hiçbir yere gitmiyor.
Egemenlik öyle bir ışıktır ki onun karşısında zincirler erir, taş ve tahtlar batar yok olur.
23 Nisan. Bugün kondu vatana, yeniliklerin temel taşı. Atam armağan sana, dedi kalbinde taşı. Bir Türk bir dünya demek, Ulusoy'dan doğduk biz. Hakkımızdır övünmek, yücelerden yüce olmak. Bugün 23 Nisan, hem bayramdır hem bahar. Nasıl sevinmez insan, ulusal egemenlik var.
23 Nisan, baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel 23 Nisan, inanarak yürekten hız aldık Atatürk'ten, bizi ona yükselten bir el 23 Nisan.
23 Nisan. Şu 23 Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün her yanda yükseldi Türk'ün sesi. Buna Yıl çocuklar. Kutlayalım sevinçle. Egemenlik de yaşar. Hep verirsek el ele.
23 Nisan günü bayram yapar çocuklar. 23 Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. 1920'de duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan 23 Nisan sevindirir milleti.
100. Yılımız bu yıl. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın 100. yılı kutlu olsun.
Çocuklar şarkı söylerken 23 Nisan'larda pırıl pırıl saydan kanatlı kelebekler olur. Çocuklar şarkı söylerken gözlerinden, dillerinden, yüreklerinden bir delik olur. Teşekkürler Atatürk. Teşekkürler Atatürk. Ulusal egemenlik buna güzel şenlik. Ulusal egemenlik ulusun namusudur, onurudur, şerefidir. Çocukların neşesi 23 Nisan sevgisi. Vatanı korumak çocukları korumakla başlar.
23 Nisan en güzel şiirleri okuyalım bu bayram. Sevinelim, coşalım. Bugün 23 Nisan. İşte neşe, işte haz. Bundan ünlü gün olmaz. Bu ne güzel şeref şan. Bugün 23 Nisan.
Şenlik olur bu dünyada çocukların sesiyle. Olsun bayram hediye dünyada her çocuğa. Bugünün küçükleri yarının büyükleri.
Egemenlik kayıtsız, şartsız milletindir.
23 Nisan, bugün 23 Nisan, toplandı bütün vatan, Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan, kaldırdı hasta yurdu, yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyalara duyurdu. Yükseldi bayrağımız, koparıldı bağımız. Sultandan ayrılınca kurtuldu toprağımız. Türk çocuğu gül, sevin, yaşa yurdunda emin. Bugünü al bayram et, bugün senindir senin.
Çocuk bayramında gelmiş katılmış aramıza. Atatürk çocuk olmuş bakın, sallanıyor salıncakta. Gülüyor gözlerinin içi, gülüyor. Gökler, denizler kadar mavi. Diyor ki çocuklar ben verdim size bayramların en güzelini. Dilerim yurdumun çocukları, tüm çocukları dünyanın gülüp oynasınlar bugünkü gibi. Acıda, sevinçte kardeş olsunlar. Çınlasın yeryüzünde barış türküleri. Yaşasın 23 Nisan, neşe doluyor insan.
Dünyayı verelim çocuklara. Hiç değilse bir günlüğüne. Allı pullu bir balon gibi verelim, oynasınlar. Oynasınlar türküler söyleyerek yıldızların arasında. Dünyayı çocuklara verelim. Kocaman bir elma gibi verelim. Sıcacık bir ekmek somunu gibi. Hiç değilse bir günlüğüne doysunlar. Dünyayı çocuklara verelim. Bir günlük de olsa. Öğrensin dünya arkadaşlığı. Çocuklar dünyayı alacaklar elimizden. Ölümsüz ağaçlar dikecekler.
Yarının teminatı olan çocuklarımıza yarının gözüyle bakalım ki yarınlarımız aydınlık olsun. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.